Herkese günaydın. Hava 15 derece. <laughs> Muhtemelen yolda biraz daha düşecek bu. Şimdi bugün Transalpina'ya doğru ilerliyorum. Sebeş'teyim şu anda. Buradan artık Romanya Bulgaristan sınırına gidiyorum. Basarabi diye bir şehre gideceğim. Burası işte Kalafat Vidin sınırında aslında. Romanya'da kalacağım. Yani Vidin'de böyle çok doğru düzgün kalacak yer bulamadığım için orada kalmayayım dedim. Yoksa sınırı da geçebilirdim ama 380 kilometre kadar yol var bugün. Hava soğuk ciddi manada. Ha, yollar ıslak değil diyordum ki ıslak. Şöyle görebileceğiniz üzere yağmur yağmış sabaha karşı. Mesela bugün Transfagaraşan rotasında komple yağmur var. Transalpina'ya doğru ilerliyoruz. Transalpina hakkında da size biraz bilgi vereyim. Bu yol yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam 150 kilometre uzunluğunda. Urdele geçidinden geçeceğiz. O da yaklaşık 2100 metre rakımda. Transalpina'nın en yüksek noktası, geçiş noktası Urdele geçidinin olduğu yer. Burası gördüğüm kadarıyla Transfagaraşan kadar popüler bir rota değil. Tabii ki popüler bir rota da Transfagaraşan kadar değil. Ama insanlar Transalpina'nın Transfagaraşan'dan daha keyifli olduğunu söylüyorlar. Bugün göreceğiz öyle mi değil mi? Dün anlattım. 1970'li yıllara dayanıyor Transfagaraşan'ın yapımı diye. Transalpina öyle değil. Transalpina'nın yapımı 1300 yıllarına falan dayanıyor. Asıl kullanmaya başlanılması Transalpina rotasının aslında milattan önceki yıllara dayanıyor. Ama bu rotanın böyle ilk belirgin olarak kullanılması 1300 yıllarda Kralın Yolu olarak rotanın ismini zaten belirlemişler daha önce. Yani o şekilde adlandırıyorlar Transalpina aynı zamanda. Burası Transhuman yolu, yani aslında insanların transit geçtiği bir yol. Çoban yolu olarak da söyleniyor. Çok çok uzun yıllar önce, yani binlerce yıl önce bu Transalpine'yi insanlar zaten göç etmek için, geçiş için, çobanlar işte hayvanlarını otlatmak için kullanıyorlarmış. 2013 yılında ciddi bir revizyondan geçmiş bu yol. Bütün kaplaması komple yenilenmiş. Asfalt yenilenmiş. O yüzden asfalt koşullarının da Transfagaraşan'a göre daha iyi olduğu söyleniyor. Karpatlardan zaten detaylı olarak bahsettim nasıl oluştuğundan, bir sıra dağ olduğundan ve farklı farklı masiflerden oluştuğunu da söylemiştim. Biz şimdi Transalpine'yi geçerken aslında Karpatların Parang masifinin üstünden geçeceğiz. Aynı Transfagaraşan'ı geçerken Fagaraş masifinin üstünden geçtiğimiz gibi. Burada Transfagaraşan'da olduğu gibi ayı var mı bilemiyorum. DN7C Transfagaraşan'ın kodu, yol kodu yani. Transalpina'nın kodu da DN67C. Zaten bakın görüyor musunuz? DN67C yazıyor. Novaci Şugak diye. Biz şimdi Novaci'ye doğru ilerliyoruz. Dün nasıl DN7C'ye girdiğimizde size aslında Transfagaraşan'a başladık demiştim. Şimdi de aslında biraz önce sağa döndüğümüzde DN67C'ye girerek Transalpina parkuruna da başlamış olduk. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Yolda tekrar görüşürüz, konuşuruz. Dün nasıl Transfagaraşan'la ilgili yorumlarımı yapmıştım parkur bittiğinde. Bugün de bir Transalpina'yı bitirelim. Yol hakkında en iyi konu detaylıca konuşuruz. Görüşmek üzere. Hava 7 dereceye kadar düştü. Bugün maksimum 16 dereceyi görmüştüm durduğumda. Şimdi tekrar 8'i gösterdi ama. Bu arada virajlara hep temkinli giriyorum. Çünkü yerler ıslak. Dün buralara bayağı bir yağmur yağdı. Hatta sabah da yağmaya devam etti diye biliyorum. Bu yağmurdan dolayı dikkat etmek gerekiyor. Ne yaptık ya? Transalpine'yi bitirdik mi? Galiba tekrar gireceğiz de daha sonra. Şurada bir kahve içsek fena olmaz. Neyse devam edeceğim. Görüşürüz. Dağ, taş, her yer motorcu. Örnek veriyorum. Çiftler var. Karı koca. İkisinin de birer tane motoru var. Ama mesela şu karşımdaki çift. Onlar İsviçre plakalı. Adam hanımıyla yengeyi almış. Yengeye de bir motor almış. Bu arada motorun iyisi yengede. Hakkını bir yemeyelim. Abi demiş ki hanıma canım feda. GS'in yenisini vereyim demiş ona. Mesela şurada iki tane kadın var. Onlar da ayrı ayrı motorlu mu bilmiyorum. Kadın erkek herkes motor kullanıyor abi. Ne güzel. Bizde de var da. Abi bizde aşırı dramatize ediyorlar ya motor kullanmayı. Motordan düştüm, hafızamı kaybettim. Abi SD kart çıkmıştır yerinden motordan düşüp hafızanı kaybettiysen. Onu bir tak çıkar gelir kendine o. Ey Allah'ım ya. Şeyleri falan saymıyorum burada. Crop top'la motora binip altında şortla motorculuk yapanları saymıyorum. Erkeğin ve kadının ikisinde apaçisi var. Yapacak bir şey yoktur. Ama gerçekten çok fazla artık erkeklerin sayısını aratmayacak kadar Apache motorcu kadın da türedi. Hava 10 dereceyi gösteriyor. Muhtemelen ilerlerken biraz daha soğur. Şimdi dedim ya burası Parank masifi diye. Zaten her yerde bakın Miyere'de Parank diye yazıyor. Evet, Karpatların bir bölümü ama dün geçtiğimiz Transfagaraşan'ın Fagaraş masifinde olması gibi. Şu anda ben Transalpina'dan aslında bir miktar çıktım. Tekrar gireceğim ama yol böyle. Transalpina'dan biraz çıkıyorsun. Sonra tekrar Transalpina'ya giriyorsun. Şu anda DN67C demiştim Transalpina'nın kodu. Şu anda 7C diye bir, pardon 7A diye bir yola çıktım. Ama tekrar DN67C'ye bağlanacağım. Bu arada 1804 kilometre olmuş Didim'den yola çıkalı. Onu da görmüş oldum. Vallahi abi insanlar eski motorlarla geziyorlar. Sanırım bu yeni motor takıntısı sadece bizim ülkeye ait bir şey. Soğuk abi soğuk. Vallahi soğuk. Stickerlardan Transalpina yazısı gözükmüyor. Evet, firketelerimiz başlamış bulunmaktadır. Viteslerinizi ona göre atınız. Ohoho, yola bak.
Aa, bir de burada tır trafiği var. Transfagaraşan'da bu yoktu. Şu yolun gelen kısmını iyi kesmek lazım. Evet, hareket yine başladı, kalabalık. Ama burada da virajlar yine başladı. Satı daha iyi, burası daha keyifli, net bir şekilde söyleyeyim Transfagaraşan'dan. Sislere doğru çıkıyoruz. Orada hava da 7 dereceye indi. Viraja bak be. Hoppa. Hava 6 dereceye düştü bu arada. Abi gezinin sıcaklık şeyi makası gittikçe açılıyor. 30 derece ile 6 derece arası. Şu böyle bir ekipman yok. Evet. Ah, çok güzel. Kameradan nasıl görünüyor bilemiyorum ama. Oğlum hiçbir şey görmüyorum lan. Ah. Şahane. Tahmin ediyorum biraz önce Urdele geçidini geçtik. Artık inişe başladığımıza göre nasıl yol? Değil mi? Bak karşımıza böyle süzülüyor. Bu arada net söylüyorum, Transalpina Transfagaraşan'ı döver. Stelvio geçidi gibi maşallah. Burada arabalarla kafa kafaya gelirseniz yatırırsınız motoru. Instagram'da öyle hesaplar var. Adam böyle en kritik noktalara koymuş kamerayı. Millet cayır cayır frene basıp yatıyor. O yüzden virajın üstüne de bakmak lazım. Ona göre konumlanmak lazım. Oh! Esmeydin iyiydi be kardeşim. Bugün bu arada ekstradan soğuk bir gün. Yani yarın böyle olmayacak hava burada da. En azından bir 6 derece 7 derece daha yüksek olacak. Bugün işte bu yağmur, bulut vesaire kombinasyonundan dolayı böyle oldu. İnceden bir yağmur da atıştırdı gözüme. Evet. En büyük eksiğimiz yağmurdu. O da geldiyse. Abi oha! Bu nasıl rüzgar lan? Tam virajın göbeğinde. Çok sağlam rüzgar var. Şimdi bir mola verdim biraz önce. Şu merino içlikleri çıkardım da çıkarana kadar 40 takla attım.
Aslında burada biraz daha oyalanacaktım ama hafiften bir yağmur atıştırıyordu yanaştığımda. O yüzden oyalanmak istemedim. Hatta içecek bir şey de aldım ama arkaya attım daha sonra. Şu yağmur bulutlarının bölgesinden uzaklaşmak istiyorum. Gerçekten canım hiç yağmurlukları çıkarmak istemiyor ve onları giymek istemiyor. Yalnız şöyle, tabii ki insanın biraz da şans yanında olacak turlarda. Yağmuru böyle hep ucundan kıyısından sıyırdım iki sefer. Tabii ki yağmur motosiklet kullanmanın keyfini azaltan bir şey. Yani Transalpina'yı da geçerken yollar ıslak diye mümkün mertebe yavaş kullandım. Virajlara yavaş yavaş girdim. Motoru mümkün olduğunca az yatırmaya çalıştım, yol tutuşunu azaltmamak için. Tabii ki bu sürüş keyfini etkiliyor. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Yine güzel yollardan devam ediyoruz ya. Craiova'ya doğru. Akaryakıt alacağım. Petrom'un lokasyonu anlamadım. Şehir içinde bayağı ciddi bir şey vardı. Çalışma vardı. Böyle bir ters yönde falan kalınca artık almadım zaten. Daha gerçi bunun çizgilerine güven olmaz da ilk çizgiden sonrası bayağı hızlı azalmaya başlıyor. Herhalde bir yarım depoda akaryakıtım vardır diye tahmin ediyorum en kötü şartlarda. Götürür yani bu beni. Craiova'ya da bir 67 kilometre kaldı. Craiova çevre yolunda bir yerlerde bir akaryakıt istasyonu bulurum. Yağmurdan da tam olarak hiç kaçamadım. Hani hafiften böyle vizörde şu anda damla var. İndirmiyor da durmuyor da şeytan azapta gerek gibi böyle bir ayara oldu. Neyse, kamerayı kapatıyorum, tekrar devam ederiz. Görüşürüz. Şimdi şu köşeye az önce Haraptar köyünü satmış züğürt ağa gibi çöktüm. Hem akaryakıt aldım şu Petrom'dan hem de bir şeyler atıştırdım. Saat 5, pardon 3.30. Bugün bayağı bariz bir şekilde daha uzun sürdü. 1 saat 5 dakika yolum var. Bir 8 kilometre. Yani yolun durumuna göre sanırım bir daha mola vermem. Artık direkt otele geçerim. 4.30 falan bulur yani. Bugün de nispeten geç bitmiş bir gün olacak. Şimdi Basarabi diye bir yere gidiyorum. Burası aslında Kalafat diye bir ilçenin artık kasabası mı? Nasıl geçiyor bilemiyorum. Hava bugün hiç içimdeki poları çıkarmama ihtiyaç hissettirmedi. Tabii merinoları çıkardım ama polar hala duruyor. Bir de eldivenleri değiştirdim. Eldivenleri de sıcaklığı rahatsız ettiğinden değil, kalınlığı rahatsız ettiğinden değiştiriyorum. Abi ne kadar kaotik bir kent ya. Çok enteresan. Yani şimdi açıkçası şöyle bir yorum yapacağım. Romanya'dan çıkmama 80 kilometre kadar kaldı. Tura başlayalı galiba 2000 kilometre olmuştur. Bakalım.
1979 kilometre olmuş. 2000 kilometre. Yani çok aşırı gezdim gördüm demek istemiyorum ama az gezip görmedim, öyle diyeyim. Herhalde hayatımda gördüğüm gelişmişlik seviyesi olarak en böyle düşük ülkelerden biri Romanya'dır. Bu bir kişisel gözlem, yani verilerden, örnek veriyorum endekslerden vesaire bahsetmiyorum. Çok fazla köyün kasabanın içinden geçtim vesaire. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bu şekilde bir gelişme stratejisi, genişleme stratejisi izlemesi Avrupa Birliği'ni geleceğini tehlikeye sokar. Biliyorsunuz 1960 yıllarda bir vasıfsız emek gücü lazım olduğu için mesela Türkiye'den çok ciddi bir nüfus Almanya'ya göç etmişti. Avrupa'da doğurganlık hızla yavaşlıyor. Bu Türkiye'nin de başındaki sorunlardan biri. Onların da bir işçiye ihtiyacı var Avrupa'nın da. Yani bu birliği bu şekilde büyüterek sanırım bu ihtiyacı karşılamaya çalışıyorlar. Ancak şunu da açıkça söylemek lazım. Yani bu gördüğüm kadarıyla şu ana kadar Romanya'nın içinde siz bu adamları işte o Almanya'nın, Fransa'nın kurallara tamamen riayet eden, işte kanunlara çok bağlı olan, toplum yaşamına entegre olmuş insanlarına uyduramazsınız, yani uyuşturamazsınız. Tabii yani bir arkadaşım da şöyle bir şey söyledi, o konuda da kesinlikle haklı. Kendisi dedi ki zaten hani Romanya'da kalanlar artık göç edemeyenler, yaşı olanlar. Zaten kalifiye kim varsa Avrupa Birliği'ne entegre olunmasıyla, yani Avrupa Birliği'ne girmesiyle beraber ülkenin, onlar da zaten işte Almanya, Fransa vesaire gibi ülkelere göç ettiler. Ama yine de sadece kalifiye emek gücünün göç etmiş olması mümkün değil. Enteresan ya, Romanya beni gerçekten fazlasıyla şaşırtan bir ülke oldu. Çünkü neden şaşırtan bir ülke oldu onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz Romanya ile Bulgaristan sanki böyle hani birbirinin aynısı iki ülkeymiş gibi değerlendirilir. Benim o Bulgaristan'a ikinci geçişim. Daha önce de bir Bulgaristan'ı direkt doğusundan batısına komple geçtim Makedonya'ya giderken. Bu turda da aslında bir güney-kuzey yaptım. İşte Tırnovacık'tan girip Rusçuk'tan çıktım. Şimdi yine batı-doğu istikametinde bir Bulgaristan'ı geçeceğim. Bulgaristan Romanya'nın fersah fersah ötesinde bir ülke. Yani Bulgaristan Avrupa Birliği'ne entegre olma işini halletmiş. Orası kesin. Trafik, insanlar, işte toplum yaşamına daha entegre vesaire falan filan. Ama Romanya ve sürücülerinden gördüğüm kadarıyla mesela Polonya da aynı şekilde. Bu Balkan'la Bulgaristan'ı bir kenara koyuyorum, Yunanistan'ı da bir kenara koyarım. Onlar gördüğüm ülkeler ama Romanya çok şaşırttı beni. Garip bir ülke. Neyse, devam edeyim. Otelde artık gün sonu özeti yaparız. Şimdilik hoşça kalın.
Herkese selamlar. Şimdi bugünü de tamamladım. Bulgaristan-Romanya sınırındayım. Hemen sağ tarafımda Tuna Nehri var. Söylemiştim, Tuna Nehri üzerinde iki tane köprü var. Romanya'ya girerken Rusçuk, Yergöğ arasını kullanmıştım. Yarın da Bulgaristan'a girerken Kalafat, Vidin arasındaki köprüyü kullanacağım. Yaklaşık bir 7 kilometre falan uzaklıktayım o köprüye. Yani bayağı bildiğiniz sınırdayım şu anda. Şimdi Transalpina ile Transfagaraşan'ın şöyle kısaca genel bir değerlendirmesini yapmak isterim. İsterseniz üstüne daha sonra daha fazla konuşuruz ama bu rotalardan popüler olanı Transfagaraşan olmasına rağmen, yani bilindik olanı, herkesin duyduğu Transfagaraşan olmasına rağmen Transalpina Transfagaraşan'dan gerçekten çok daha güzel bir rota. Hem satıh, zaten yol üzerinde de bunu defalarca tekrarladım ama hem satıh çok daha iyi, hem virajlar çok daha keyifli. Belki bugün havadan dolayıdır bilmiyorum ama motosiklet sayısı da çok daha azdı. Yani çok daha rahat bir sürüş yaptım. Ha yani ne Transalpina için ne Transfagaraşan için tekrar Romanya'ya gelmem yani. Romanya'yı bypass etmek için kullanırım bundan sonra. Başka türlü Romanya'ya geleceğimi sanmıyorum. Yani güzel yerleri de varmış ama bugün de yorucu bir gün oldu. Sabah 9 civarı çıktım. Otele vardığımda saat 4.30 falandı. Neredeyse 5'ti. 400 kilometre mi 380 kilometre mi ne o civarda bir sürüş yapmış olmam lazım. Tam olarak artık böyle kilometreleri falan hatırlayamıyorum. Kontrol etmiyorum çünkü. Ama tura çıkalı 2000 kilometre oldu. Sadece şöyle söyleyeyim. Şeyden çıktıktan sonra, Craiova'dan çıktıktan sonra Basarabi'ye bir 80 kilometre falan yol var. O yolun son 30 kilometresinde bayağı sağlam, bayağı ciddi bir rüzgar vardı. Yani şöyle yan verevli geldim sayılır bütün yolu. Ciddi bir böyle insanı şeridinden atan bir rüzgar vardı. Motosikleti bayağı bir gezdirdi şeritte. Ama bir şekilde problemsiz olarak geldik. Yarın sabah da erkenden kalkacağım. Haskovo'ya gidiyorum ya da diğer ismini Hasköy'e gidiyorum. Biz Hasköy diyoruz. Bulgarlar Haskovo diyorlar. Hasköy'e gidiyorum. Normalde direkt Sofya'dan geçen ve otobana bağlanan bir yol var ama Petrohan geçit diye bir geçit varmış. O geçit üzerinden gideceğim ben. Yani yolu birazcık değiştireceğim. Biraz daha şöyle viraj görelim. Bir geçit görelim Bulgaristan'da da. Dümdüz gitmeyelim istiyorum. Zaten ondan sonraki gün artık Kapıkule'den geçtikten sonra dümdüz Ayvalık, sonra da Didim'e doğru yollanacağım. Bugünlük bu kadar. Yarın yolda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.